Tedbir alırım, yangına dur derim.
Çöp atmam, yangına dur derim.
Ateş yakmam, yangına dur derim.
Anız yakmam, yangına dur derim.
Geçen yıl Tarım Orman Bakanlığımızın koordinesinde, önderliğinde başlayan Orman Benim projemizin ikinci yılı. Biz de yeşil vatanı gelecek nesillerimize sağlıklı bir şekilde aktarabilmek için bugün ormanda temizlik yapıyoruz. Ne temizliği yapıyoruz? Ormanlarda yangın çıkmasına sebep olabilecek yabancı maddelerin ormanlardan temizliğini yapıyoruz ve temizlik yapıp geldik. Bir şu gördüğünüz poşetler 10 dakikalık bir temizlikte topladığımız çöpler. Özellikle de yol kenarından toplanan çöpler. Bu kampanya, bu çok kıymetli, değerli bir kampanyadır. Her bir vatandaşımızın, en küçüğünden en büyüğüne kadar her bir vatandaşımızın özellikle katkıda bulunmasını istiyoruz. Lütfen yol kenarlarına herhangi bir yabancı maddeyi atmayalım. Orman yangınlarının en büyük sebeplerinin birisi bu yabancı maddeler. Hiçbir çöpü ormana atmayalım. Varsa da görürsek de lütfen alıp çöp kutusuna atalım. Mottomuz şu: orman benim, yeşil vatanı gelecek nesillere sağlıklı, güvenli bir şekilde nakledelim. Teşekkür ediyorum katılımınız için.
Geleceğe, yeni nesillere güzel bir orman, vatan bırakmak için buradayız.
Gelecek Türkiye için, temiz hava, temiz doğa için, ormanlarımızı korumamız için, daha bilinçli bir toplum için adım atmalıyız her birimiz.
Ormanlar benim, ormanlar bizim.